Tüm yiyecekler rengarenk ama hangi renkteki yiyeceklerin her zaman daha lezzetli ve eğlenceli olacağını bilmeyiz. Bugün rengarenk lezzetleri de Multi Do Food'da meydan okuması. Vay be, karpuzu severim. Biber mi? Neden ya? Bakın ne kadar havalı çilek. Ve bir çilek değil, bir tabak çilek. Vay canına, ne kadar eğlenceli. Ama öylesine çilek yemek o kadar da ilginç değil. Bu yüzden buraya biraz krem şanti kesinlikle gerekiyor. Vay canına, bu ne kadar iştah açıcı. Düşünme bile.
Oh, come on!
Git buradan. Senin biberin var. Benim de çileğim. Her şey çok net. En azından bir tane ver. Eğer sadece bir tane ise tamam. Kremamı sana harcamak istemiyorum. Ama bunun için katlanıyorum. Ne yapıyorsun? Utanmıyor musun? Bak sana yakışıyor bile. Hmm. Soru sormak yerine biberini yesen daha iyi olur. Yoksa yapamıyor musun? Kim? Ben mi? Ya ben sadece istemiyordum. İşte şimdi nasıl yapacağımı bakın. Ve ben tamamen iyi, iyiyim galiba. Ne kadar acı. Yardım edin. Burayı yakacak. Yanmayacağız. Çok etkili bir söndürme yöntemim var. Of, korktum ya.
Oh, shit.
O neydi? Akvaryumu üzerime mi döktün? Orada kirli su vardı ama.
No!
Buna alışıksın. Neyse, ben de seni kandırmanın yolunu biliyorum. Pekala, patlama. Ama korkunç bir şey olmalı. Ama karpuz parçaları bile sağlam kaldı. Bakın yüzünde ne var? Sadece bizde değil, bu herkeste. Evet ya, eğlenceli.
Oh no!
Vay canına, bu gerçek. Pringles'a bayılırım. Ben de çok şanslıyım. Bir tabak donatım var. Bu mu şans? İşte şans bu. Bir şişe dolu Fanta. İlk önce ben içeceğim çünkü susuzluktan ölüyorum.
Cool!
Of, ne kadar lezzetli.
Yummy.
Ve ayrıca bayağı gazozlu.
Iy, iğrenç. Çocukken masada nasıl davranman gerektiğini öğretmediler mi?
Sorry.
Pekala, ne kadar seni konuştuk, benim donatlarımın geçme zamanı.
Mmm, yummy.
O kadar çok ki herkes için yeterli. Hiç de bile, bu benim için bile yeterli değil. Yani hepsi benim. Dahası nasıl yiyeceğim konusunda bir fikrim var. Gerçek bir ninja gibi yiyeceğim. Gerçek ninjalar doğrudan kılıçtan yediklerini söylüyorlar. Bu yüzden bugün ben aynısını yapacağım.
Mmm, yummy.
Harika görünüyor ve ayrıca çok leziz. Doydum bile. Güzeldi. Andy, şimdi sen. Sonunda uzun zamandır bu Pringles'ları yiyebilmeyi bekliyordum. O resmen beni kendine çekiyor. Kaç tane olduğuna bakın. Bu en lezzetli cipslerden oluşan bir kule. Oh, bu benim olacak. Öyle bir şey yok. Bu paketteki her cips benim. Son kırıntılar bile. Vay canına. Ne kadar açgözlü. Ona ders vermek gerekiyor. Ve bunu nasıl yapacağıma dair bir fikrim var. Tokana ihtiyacım var Emma. Ne yapıyorsun? Sessiz ol. Açgözlü Andy'nin kulesini itmek için bir sapan yaptım. Süper. Ne yapıyorsunuz siz? Tutun beni. İstediğin kadar düş. Yine de tüm cipsler artık bizim. Aslında onlar herkes için. Yüzünüze bakın. Ne oldu?
Oh no!
Sadece bizimkilerde değil. Sende de aynı şey var. Tatlılar nerede?
Oh.
Oh, harika. Peyniri severim. Ben de erişteyi. Çok lezzetli.
What?
Şanssız ama bende çiğ yumurtalar var. Onlarla ne yapacağım ben? Onlar iğrenç.
Okay.
Tamam, denemek zorundayız. Umarım en azından kusmam.
Mmm.
Emma, ıy, yumurtayı içmeyi nasıl düşündün? İyi bir fikir değil, haklı. Ama bende daha iyi bir fikir var. Elinin tek bir hareketiyle kızartabilirsem neden bekliyorum?
Vay canına. İşte bu gerçekten güzel bir fikir. E yani yumurtamın kokusunu hissediyorum. Çok heyecanlıyım. Ama ben nasıl çevireceğimi bilmiyorum. Evet yani senden aşçı. Tamam, sorun değil. Benim de burada hala lezzetli bir şeyim var. Noodle'ı severim. Pişirilmesine gerek yok. Sadece su dökün. Yani bu çok hızlı. Ama dahası aynı zamanda lezzetli. Bu yüzden ben herhangi bir Kore eriştesine bayılırım. Eğer daha hızlı yiyebiliyorsam çatal neyime? İlginç bir yol. Vay canına, saçını görmelisin. Evet ya, böylesi kızlar bile kıskanır. Tabii artık bir rock yıldızına benziyorum. Ben çok yakışıklıyım. Hadi Jess. Zevkle. Peyniri severim. Bu yüzden çabucak halledeceğimi düşünüyorum.
Mm.
Seviyor musun? Peyniri başka kim sevebiliyor musun? Fare. O da seve seve deneyecek. Bu da ne böyle? Nereden çıktı? Bu çok iğrenç. Tutun beni, ölüyorum. Güle güle Jess. Şu farecikten mi korktun? O gerçekten çok tatlı. Bu hiç komik değil. Farelerden nefret ederim. Onlardan korkuyorum. Yüzüne ne oldu? Sarı resmen. Aslında sadece bende değil, hepimizde. Vay canına, bakın ne kadar büyük burgerim var. O dev resmen.
Wow!
Senin burgerin var, benim de bezelyem var. Bu garip. Ne kadar iğrenç. Gördünüz mü? Bu brokoli. Evet, çok şanslısın. Ayrıca sen başlıyorsun. Hadi korkma. Korkmuyorum zaten. Sadece brokoli çok iğrenç. Ee, bunu kim yiyor ki? Bu da yanılmaz bir şey. Sanki ineklerin üzerinden yürüyen otları yiyormuşsun gibi. Belki bu çimlerin üzerinde başka bir şey de yaptılar. Sanırım bu kadar iğrenç şeyden dolayı kendimi kötü hissediyorum. O kadar mı kötü? Endişelenme. Tam burada özel bir poşetim var. Tut. Vay canına. Çok teşekkür ederim. Bu paket olmasaydı kusardım. Emma şimdi sen. Asıl sorun bu kavanozu nasıl açacağım? Ama bir yolum var. Tırnağım. Biz kızlar her şeye hazırız.
İşte bu. Şimdi elinizin çevik hareketiyle bu bezelyeleri yiyebiliriz.
Yummy.
Eğer bittiyse o zaman burgere başlayabilirim. Nereye acele ediyorsun? Bezelyeleri yakalasan iyi olur Andy. Aa, ateş açıldı. E sen yat. Zak ve ben senin lezzetli burgerinin tadına bakmak mutluluk duyarız. O tamamen haklı. Burger bayağı iyi.
Mmm, yummy.
Her şeyi bensiz mi yemeye karar verdiniz? Ben de istiyorum.
Hmm.
Boynunuza ne oldu? Neden yeşil? Bilmiyorum ama hoşuma gitti. Bu harika görünüyor. Haklısın, çok parlak. Çok güzel boyunlarımız var. Müthiş bile diyebilirim. Bu çok havalıydı ve daha fazlası böyle havalı challenge'ları her zaman multi do food kanalımızda bulabilirsin. Bu yüzden daima bizimle kalın.